Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Bol pozisyonlu ve hareketli bir karşılaşma olmasını diliyoruz. Galatasaray Manchester City ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Cannavaro tehlikeyi sezdi ve topu uzaklaştırdı. Davor Şuker. Foden. Jude Bellingham. Şimdi takımını öne geçirebilir. Neuer bu topta son derece rahat. Greenwood. Del Piero. Ribery. Yaya Toure. Yaya Toure. Foden topu alıyor. Ve Eusebio. Di Lorenzo. Topu kontrol eden Kaka. Kaka. Jude Bellingham.
Önemli bir hücum şansı. Ve top farklı şekilde dışarı gidiyor. Sert ama isabetsiz bir şut.
Daha farklı opsiyonları vardı. Israrla vurmak istedi ama sonuç ortada.
Marchisio. Manchester City topu rakibe verdi. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor.
Coming up half-time, don't forget we'll be having the lucky raffle, and also don't forget the lucky programme on the web page of the programme.
Golsüz berabere tamamlanan ilk yarının ardından mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Şimdi skorda üstünlüğü getirebilir. Top ağlarda gol! Rakiplerine karşı büyük bir üstünlük sağladılar ve perdeyi açtılar.
Harika golün tekrarı ekranlarınızda. Topla birlikte çok güzel bir mesafeyi tek başına kat etti. Daha sonra güzel bir vuruşla yaptı ve golünü attı.
Gol perdesi açıldı, 1-0. Ribery iyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Kaka. Manchester City hücumda pozisyon, skoru eşitlemek için mutlak fırsat. Bu pası kesmeyi başardı. Del Piero. Yaya Toure. Eusebio. Andres Iniesta topu aldı. Topu kontrol eden Foden. Ve top dışarıda. Taç Galatasaray'ın. Eusebio. Ve top hala oyunda. Tehlikeyi istediği gibi uzaklaştıramıyor. Ve gol! İnanılmaz bir gol! Uzak mesafeden kaleyi yokluyor ve topu ağlara gönderiyor.
Goal for the hosts, number 14. Hemen golün tekrarına bakalım. İşte gördüğünüz gibi uzaklardan müthiş bir vuruş yapıyor ve şık bir gole imza atıyor.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Greenwood. Ve normal sürede son 10 dakika. Top oyun alanının dışında. Galatasaray taç atışı kullanacak. Thierry Henry ve Eusebio.
Marchisio. Ribery. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Pas ve mücadelenin son düdüğü geliyor. Galatasaray bugünkü maçta rakibini mağlup ediyor.
I hope you've enjoyed your trip to our stadium. Thanks for coming.
Son derece net bir galibiyet aldılar.
Have a safe journey home. Bye-bye.
İyi oynadıkları maçı 2 gol farkla bitirmeyi başardılar.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü hava şartları futbol için son derece müsait ve güneşli. Bu güzel günde oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofon başındayız. Yüksek tempolu ve bol gollü bir maç olmasını diliyoruz. Galatasaray Real Madrid'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Kroos. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Carragher. Kritik noktada rakibin pasını kesiyor. Şimdi fırsat yaratabilir. Ve top uzaklaştırılıyor.
Would Alex O'Neill please meet your wife at the ticket office? Thank you.
Top uzaklaştırıldı. Bu pas başarılı değil. Top rakipte. Son. Şimdi Cristiano Ronaldo. Real Madrid atağını geliştiriyor. İyi pozisyon aldı ve topu uzaklaştırdı. Park Ji-sung.
Gareth Bale topla buluşuyor. Ve gol! Nefis bir gol! Uzaklardan muhteşem bir vuruş yapıyor.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor.
Goal for Real Madrid. Number 15.
Kendisine doğru gelen topu çok iyi süzüyor ve tam zamanında inanılmaz bir voley vuruşu yapıyor. Ardından kaleci topu ağlarında görüyor.
Santral oyun yeniden başlıyor. Galatasaray bir gol farkla yenik durumda. Toni Kroos. Son. Charlton. Mesafe tanımayarak çok sert vurdu ama az farkla kaçırdı.
Evet, mesafeye rağmen çok etkili bir şut çekti. Bu seferlik olmadı.
Jude Bellingham. Thierry Henry. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor.
Coming up at half time, there will be a display from the Police Dog Display Team, so stay in your seats for that.
Ve maçın ikinci yarısı başladı. Real Madrid bir gol farkla önde olmanın avantajını kullanacak. Kaleci riske girmeden bu topu kontrol ediyor. Yaya Toure, Pacho, Jude Bellingham ve Andres Iniesta topla buluşuyor. Real Madrid şimdi topu kapıyor. Cristiano Ronaldo iyi pozisyon aldı ve topu karşıladı. Cristiano Ronaldo oradan vurursa gol olur. Ve top ağlarda gol! Real Madrid'in bu golüyle fark 2'ye çıkıyor. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Goal for Real Madrid.
Şimdi golün tekrarı ekranlarınıza geliyor.
Number 7, Cristiano Ronaldo.
Topa öylesine sert vuruyor ki kalecinin hiçbir şey yapamamasına yol açıyor. Enfes gol.
Ve şimdi durum 2-0 oldu. Thierry Henry, Yaya Toure, Foden, Gareth Bale ve topu uzaklaştırıyor. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı. Cristiano Ronaldo gole çok yakın. Ve top ağlarda gol! Maçın son dakikalarında farkı 3'e çıkararak iyice rahatlıyorlar.
Bu güzel golün tekrarını izleyelim.
Goal for Real Madrid. Number 7, Cristiano Ronaldo.
Ayak içiyle gerçekten çok güzel bir vuruş yapıyor. Ardından bu top tam istediği şekilde ağlara doğru gidiyor.
Son dakikalara net şekilde önde giriyorlar. Park Ji-sung. Normal sürenin bitmesine sadece 5 dakika kaldı. Real Madrid bu topu kaptırdı. Ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Galatasaray bugün sahadan mağlup ayrılıyor.
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there will be a 15-minute delay until the visiting supporters will have access to the exit gates.
Tabiri caizse rakiplerine diş geçiremediler. Bu yenilgiyi üzerlerinden atmaları kolay olmaz.
Thank you for your cooperation.